Hiç kimsenin baskısı ve etkisi altından kalmadan kendi hür irademle konuşuyorum. Benim adım İbrahim, soyadım Öztürk. Çamlıdereliyim. Üç ay önce C H P'nin Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu evime misafir oldu. Misafir olmadan önce ilçe başkanı beni buldu. İl başkanıyla beraber evime geldiler. Elektriğim kesik olmadan kesik dedirttirdiler. Buyurun, bana il başkanı ve ilçe başkanı vaatler verdi. Eksiğin neyse biz tamamlayacağız, biz yapacağız dedi. C H P'nin Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu'nun talimatıyla evime Büyükşehir'den evime inceleme ekibi geldi. Evimi incelediler. Evimde hiçbir şey olmadığını ve sana her şeyi getireceğiz dediler. Halı fleksini, oturma grubunu, salon takımını getireceğiz dediler. Mesaj atıyorum, WhatsApp'tan arıyorum. C H P'nin, Cumhuriyet Halk Partisi'nin incelemecileri geldi Büyükşehir'den. Kadın cevap vermiyor. Benim evim ne oldu, benim onayım ne oldu dedim. Cevap vermedi. Bunu anlatmak için belediye meclis üyesinin yanına da gittim. Ona da şey yapmadılar. Dışarıda inceleme, incelemeci dediler. Evimde geldiğinde evimde benim hiçbir şey yoktu. Perperişandım. Buradan Türkiye Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı ve Be- Mamak Belediye Başkanı Murat Köse'den çok özür diliyorum. Beni affetmelerini istiyorum. Elimden tutmasını istiyorum. Bunların belediyeye beni karalattılar. Kötü ettiler. Belediye bunlar gene bana sahip çıkmadı. Gene Sayın Belediye Başkanımız Murat Köse bana sahip çıktı. Evimin bütün eksiklerini tek tek getirdi. Ayrıca basın geldiğinde iki ay önce Kemal Kılıçdaroğlu geldiğinde Mamak Belediyesi Sosyal Hizmetler Daire Başkanı'ndan da Lütfü Bey'den de çok özür diliyorum. Ben